Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili balıklar. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. bir on beş Ağustos tarihlerine niyet aldım. Hazır mısınız arkadaşlar? Fincanınıza odaklanabilirsiniz, dileğinizi tutabilirsiniz. Beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Siz de hoş geldiniz. Niyet alan herkes için geçerli olacak bu fal bir on beş Ağustos tarihleri ve balık burcu için geçerlidir. Şöyle başlayalım. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyorum. Fincanımı açıyorum sevgili balık burcu dostlarım. Bakalım bakalım neler söyleyecek fincanınız. Evet, büyük büyük sıkıntılar attınız. Büyük büyük dertleri geride bıraktınız sevgili balıklar. Evet, şöyle fincanımıza bakalım. Ne güzel bir ay doğdu arkadaşlar. Yani büyük bir sıkıntının ardından çok güzel bir ay doğdu, farkında mısınız? Hasta olan biri mi var? Şimdi bakın şurada hasta olan biri var. Yani yatmış görünüyor. Hasta varsa şifalanması olacak. Önü ardı etrafı nasıl ferah görüyor musunuz? Bir şifalanma arkadaşlar, ya da ben bunu birazcık da şöyle hissettim. Bir şeye kafayı çok takıyorsunuz. Eliniz ayağınızda tutmuyor. Hiç böyle bir şey yapasınız gelmiyorsa, böyle uzandınız yattınız, hiçbir şey de yapmak istemiyorsunuz. Enerjiniz düşmüş. Böyle umudunuzu yitirmişsiniz bir konuda. O konuda da bakın aydınlık etrafınız. Yani siz şu an çok sıkılıyor olabilirsiniz ya da çok umutsuz olabilirsiniz. Ama merak etmeyin, çok yakında güzel bir gelişmeyle etrafınızdaki bu ferahlık onu temsil eder. Güzel bir gelişmeyle ayağa kalkıyorsunuz. Yepyeni ferah bir sürece başlıyorsunuz sevgili balıklar. Sürpriz gelişmelere hazır olun. Yüzünüz çok gülecek. Böyle yuvarlak gözlü, uzun boylu e, <clears throat> birisini görüyorum. Ondan çok sevinçli bir haber alacaksınız. İş görüşmesi, iş konusu, iş bağlantısı özellikle görüyorum bu kişiyle ilgili. Çok güzel bir haber alacaksınız. Göz aydınlığınız var. E, ve son derece mutlu görünüyorsunuz. İş konuları, parasal konular, çıkmazda olduğunuz şeyler düzelecek. Küçücük bir çiçek gördüm şurada arkadaşlar. Eğer konumuz aşkla ilgiliyse, birini seviyorsanız, birine aşıksanız, ee, öyle bir şey olmuş ki yani gözünüzden düşmüş bu insan, birazcık e, ona kırgınsınız, küskünsünüz ya da gözünüzden düşmüş, istemiyor olabilirsiniz onunla ilgili bir şeylere. Kırgınlığınız yansımış. Bu kişi de öyle bir geliyor ki yani sizin gönlünüzü alıyor. Ne yapıyor yapıyor, gönlünüzü alıyor arkadaşlar. Ama sevginiz büyükmüş, kocamanmış, küçücük böyle bir çiçek gibi artık böyle biraz sanki azalmış gibi ama karşı taraf tekrardan gönlünüzü alacak gibi görünüyor sevgili balıklar. Bekleyen bir işiniz, özellikle alım satım konusuyla ilgili arkadaşlar, şurada bir anahtar görünüyor. Bekliyor.
Bunun hayırlı bir zamanı görünüyor. Alım satım konularıyla ilgili uzun süredir bekliyorsanız güzel bir şey olacak. İkili vakitler, iki hafta, iki aylık süreçleri bekleyin, olur mu? Güzel gelişmeler var. Bazılarınız bir tercih yapma dönemindesiniz. Ne ile ilgili? İşle ilgili. Tercihiniz olumlu, güzel yönde olacak. Hayırlı bir kapı açılıyor. Sıkıntılıysa eğer iş hayatınız, bunaldıysanız çıkış yapacaksınız arkadaşlar. Ve bayağıdır bunaldıysanız ama öyle böyle değil. Hani o oradan bir çıkış kapısı bakın açılmış. Artık işle ilgili değişim, yenilik, güzellikler sizi bekliyor. Siz arkadaşlar gidiyorsunuz, iş kısmetleriniz sizi kovalıyor, öyle söyleyeyim. Bunu da alın, kabul edin, güzel. Hani iş başvurularından dönüşler, yeni iş imkanları, bunlarla ilgili e, süreçler özellikle görünüyor. Tabii bu sizin ya da ailenizdeki bir kişi için de yine geçerli olabilir. Doğrudan etkilendiğiniz e, durumlar ailenizdir arkadaşlar. E, haneyi etkileyen güzellikler olarak da görünüyor. Şimdi bir hediyeniz var da elinizde birisini bekliyorsunuz. Gerçekten bu hediyeyi ona vermek istiyorsunuz. Hazırlık var. Böyle bir buluşma, görüşme için bir hediye vereceksiniz birine ya da çok önemli bir şey söyleyeceksiniz. Karşınızdaki insan çok sevinecek. Bu aklınızdaki kişi diyeceğim. Öyle yorumlayacağım. Sevdiğiniz, aşık olduğunuz bir insanla ona bir hediyeniz ya da ona söyleyeceğiniz güzel sözleriniz olacak. Size biraz şaşıracağınız konuşmalar yapabilir. Böyle aranızda güvensizlikler, şüpheler, buna benzer şeyler varsa bir an önce çözmeniz lazım. Gözler çok üstünüzde ki özellikle kocaman bir gözü burada üzerinizde görüyorum. Aşk hayatınızla ilgili şöyle arkadaşlar, ayrılmanızı, uzaklaşmanızı, mutsuz olmanızı bekleyen biri var. Bilginiz olsun. Bu kişiyi tarif et derseniz ben bu kişiyi bir bayan gibi gördüm. Yuvarlak yüzlü, kısa boylu, biraz böyle e, ne şişman ne zayıf, öyle söyleyeyim. Ama eli kolu uzun, hani çevresi falan çok biri olabilir. E, etrafı kalabalık biri olabilir. Böyle birisi. Çok kıskanıyor. İlişkiniz, aşkınız, sevginiz, neyse durumunuz özel hayatınızda onu kıskanıyor ve bozmaya çalışıyor. Kişiye fırsat vermeyin arkadaşlar. İnanmayın, konuşsun dursun. Evet, şöyle bakalım, dilekler tutulsun balık burcu dostlarım.
Burada arkadaşlar kar-, varsa kardeşiniz yoksa çok yakın arkadaşınızla bir şey kutlayacaksınız. Nasıl sevinçlisiniz ama ya onun hayatında olan bir şey ya sizin hayatınızda olan bir şeyi kutluyorsunuz. Ee, bir şey alacaksınız. Hanenize gelen bir eşya olacak, bir şey alıyorsunuz. Güzel ama hayırlı, büyük de bir şey. Yani varsa hani mevcut şu anda böyle bir gündeminiz, bunu alacağınızda, özellikle evinize alacağınız şeyin gerçekleşeceğini işaret ediyor. Ee, kendinizi geliştirmeyi çok seviyorsunuz balıklar olarak. Bu mesleki anlamda olur. Özellikle eğitim alanında olur. Kendinizi geliştirmekle ilgili yeni adımlarınız olacak. Bir de bir de iki kişiyi barıştırıyor musunuz? Ya da birisi sizi başka bir insanla mı barıştırıyor? Öyle bir şey. Bakın burada iki insan gördüm. Ortada bir kişi böyle arayı bulmaya çalışıyor. Küslük var, kalp kırıklığı var. O kalp kırıklıkları düzelsin diye uğraşıyor olarak gördüm. Ee, böyle toparlayıcı, yapıcı etkiler e, hayatınızda özellikle etkin olacak bu dönemde. Sözleriniz çok önemli ama etkili. Bu ara birilerini kırmamaya çalışın. Yakın çevreden özellikle. Ama şunu da bilin. İş konularıyla ilgili söyledikleriniz gerekli böyle gitmesini istediğiniz yere gidecek. İşle ilgili e, biraz, çünkü bunu aldığınızı görüyorum. Konuşacağınızı görüyorum. Ve iş hayatınızda e, bazı değişiklikler olabilir arkadaşlar. İş arkadaşlarınızdan biriyle eğer sıkıntı yaşıyorsanız işin özü, bu durum ya düzelecek ya da bir iş ayrılığı durumu olabilir sizde ya da onda, ama sizin için ferahlık görünüyor. Onu da bilmenizi istiyorum. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.